Selamünaleyküm.
Aleykümselam Sayın Bakanım. Hoş geldin, sefalar getirdin.
Aga nasılsın? Ne güzel, ne güzel kolyen var.
Allah razı olsun. Evet, kolyem güzel.
He?
Bakanım siz nasılsınız?
Bıyıkların da güzel, sade kolyen değil.
Allah razı olsun.
He?
Allah razı olsun.
Kolay gelsin usta.
Kolay gelsin.
Nasılsın, iyi misin? He?
Sayın Bakanım, şimdi 45 sene oldu ben fırıncılık yapıyorum burada.
E, ne güzel.
Yukarıda da imalatımız var. Fakat bu dışarıdan gelen, evet Allah bundan sonra da daim eylesin.
Milleti ye- yedirip içiriyorum diyorsun. He. Amin inşallah.
Amin. Şimdi Hüseyin Başkan'a da söyleyeceğim.
He.
Bu dışarıdan gelen satış noktaları bizim buradaki imalatımızı bitirdi. Buna
Anladım, anladım.
bak şimdi orada bir tane bizden sonra açtı Sayın Başkanım. Bir tane arkada açtı, bir tane de yan tarafta açıyor. Ha kişi yapacaksa imalatını gelip sisteme uyup yapacaksa buyur burada, sürmene burada.
Yapacaksa buyursun yapsın.
Ama bu iş buna bu çok sıkıntımız.
Yani konuşalım, bunu konuşalım ya.
Başkanım, bakanım sizden değil evet, evet, evet.
Konuşalım. Çünkü bildiğim bir konu değil ama konuşalım, yapabileceğimiz bir şey var mı bakalım. Evet.
Allah razı olsun. Ama buna şöyle yani bizim kendi bizzat üretimimizde çalışan işçilerimizle beraber bizi zor duruma bırakıyor.
İnşallah.
Bir de bunun denetlemesi sıkıntılı oluyor.
Eyvallah. Anladım.
Şimdi arabalara doldurup burada götürüp satıyor. Ha yapacaksan sürmene burada.
Eyvallah.
Bir de sayın başkanımıza, reisimize, cumhurbaşkanımıza
Biz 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 gidip Vakfıkebir'de bıçak satmayırız biz.
satmıyoruz.
Gerçi satayırık da imalathanesi yok.
Aynen öyle başkanım.
He?
Şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var. Herkes kendi olduğu yerde imalatını güzel yapsın kalem.
Yok. Cumhurbaşkanımıza selamını iletiyorum. Biz de seçimlerde destek.
Aleykümselam. Bir de emekliyi biraz daha Sayın Bakan.
Epey, epey, epey destekledik.
Epey bak 10 bin günden emekli oldum.
Epey, epey destekledik.
Bak bakalım 20 sene oldu. Hüseyin Başkan bilir.
Hadi bakalım. Sana bu seçimlerde de senin desteğini istiyoruz.
Ben Hüseyin Nazlıoğlu olduğu için bak burada senin yanında söz veriyorum.
Ahmet Met Ah- Ahmet Metin'e Ah- Ahmet Metin'e de.
Ama olmasaydı şüpheliydi. Ahmet Başkan tamam.
Tamam hadi bakalım.
Ahmet Başkan tamam.
Hadi Allah'a emanet olun. Hayırlı işler olsun.
Allah'a emanet olun.
Bak gördün mü bunu? Ha? Al bakalım. Allah razı olsun.
Fazla gitmezsen sevinirim.
Hayırlı işler olsun.
Sağ olun.
Çok fazla
Ben de diyorum kim elliyor?
Hadi bakalım.
Abiler şöyle bir ön adım daha devam edelim.
Şaş, şaşırmış. İdare eder. Çok şükür.
Ulaştırma Altyapı Bakanım.
Çok şükür. Eyvallah. Abi nasılsın? Ne haber?
Arkadaşlar birimiz bir yere giriyorsak diğer yere öbürümüz girsin.
Ne var ne yok? He?
Atlaya atlaya gidelim ki.
Hüseyin Azizoğlu. Hadi bakalım. İnşallah.
Başarılar diliyorum.
Allah razı olsun. Görüşürüz. Hadi Allah'a emanet.